Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün elimde kenarlarını yeni tığladığım bir yazma var. Bu yazmamın kenarında sizler için çok güzel bir örnek hazırladım. Instagram'da bir takipçimin isteğiydi. Hem onunla hem de sizinle paylaşmış olalım. Yazmamın kenarlarını ikişer zincir çekerek tığladım. Şöyle tığlamamı göstereyim size. Tığlama ile ilgili merak ettiğiniz her şey için YouTube'un arama kısmına Oya Hanım 1098 yazmanız yeterli. 1098 numaralı videoda daha önce istek üzerine tığlama ile ilgili püf noktalarımı anlatmıştım. Yazmamın kenarlarını tığladıktan sonra ütüyle düzeltiyorum. Böylece modelim daha güzel yerleşsin üzerine diye. Hemen ayarladığım iplerimi de göstereyim. Tığlamamı Altın Başak marka 3 numara yeşil iple yaptım. Oldukça koyu tonda bir yeşil var yazmamın içerisinde. Bu nedenle bunu tercih ettim. Diğer renkler için Altın Başak 89 numara. Şöyle göstereyim. Pembe tonu. Yazmamın içindeki çiçeklere en uygun renkti. Sonra turuncu kiremit arası bir ton var. Onun için Altın Başak 639 numara kullanacağım. Yanında da yine Altın Başak 137 numara şuradaki yeşil tonu içinde bu ipimi kullanıyorum. Benim kullandığım tığım bugün 22 numara olacak. Hemen tığımı göstereyim size. Siz dilerseniz 20 veya 21 numara tığ da kullanabilirsiniz ama ben 22 numara kullanacağım. Hemen oyamızın yapımına geçelim. Güzel bir model. Beraber başlayalım. Yeşil ipimle ilmeğimi oluşturuyorum. Siz de yazmanızı eğer iki zincirle tığladıysanız anlattığım şekilde yaptığınızda benimkiyle aynı sonucu elde edersiniz. Geldik tığ battığımızın altından sık iğne ile ipimi tutturarak örneğime başlıyorum. Üstüne 1, 2, 3 zincir çektim. Sonraki tığ battıya geçtim. 1, 2, 3 zincir çektim. Bir sonrakine. 1, 2, 3 zincir çektim. Bir sonrakine. Birkaç tane bu şekilde yapalım. Çiçek yuvası için bu yaptığımız minik 3 zincirli çimenlerimizin üzerine geri dönmemiz gerekecek. Bu yüzden birkaç tane yapıyoruz. Şöyle yeterli. 5 tane yaptım ben. Üstüne 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 zincir çektim. 8 zincirle örneğimin ters yüzünü döndüm. Bir kutucuk boş bırakıyorum. İkinci kutucuğun altından şöyle ipimi tutturdum. Üstüne 1, 2, 3 zincir çektim. Örneğimin düz yüzünü döndüm. Düz tarafta bir defa doluyorum. Geldim. İkişer ikişer çıktım. Küçük bir trabzan yaptım. 1, 2, 3 zincir çekiyorum. Geri döndüm. Yaptığım trabzanımın önünden birinci sık iğne, ikinci, üçüncü, dördüncü, beşinci, altıncı, 6 tane trabzanımın önünden sık iğne yaptım.
Şöyle kenara kaydırdım. 7.'yi yuvadan yapıyorum. Küçük bir, şöyle küçük çim oldu. Üstüne 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 zincir çektim. Yine örneğimin ters yüzünü döndüm. Ters tarafta şurada 3 zincir çekerek küçük bir genişlik bırakmıştık. Buradan ipimi tutturuyorum. 2 zincir çektim üstüne. Örneğimin düz yüzünü döndüm. Düz tarafta bir defa doluyorum. 2 2 çıktım. Birinci trabzanım. Bir doladım. İkinci trabzanım bir doladım. 3 4 5 6 7 8 9 10 tane yan yana minik minik trabzanlar örmüş olduk. Şimdi şöyle çekip kaydıralım. Alttaki zincirimizin üstüne yerleşsin. Sık iğne ile yine yuvadan 10 tane trabzanımı böyle tutturmuş oldum. Üstüne 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 zincir çektim. Örneğimin yine ters yüzünü döndüm. En baştaki trabzanımın tepesinden 10 zincirimi sık iğne ile tutturdum. Burada 1, 2, 3 zincir çekiyorum. Döndüm. Diğerlerinde, diğer kirpikler için 2 tane çekeceğim. Eğer 2 tane çekersek bu ilk yaptığımız kirpik hiç belli olmuyor. Bu yüzden sadece ilkinde 3 zincir çekiyorum. Sık iğne ile tutturdum. Geri kalanında 2 zincir bir sık iğne yapacağım. 2 tane zincirimi çektim. Sık iğnemi yaptım. 2 zincir sık iğnemi yaptım. 3. kirpik 2 zincirimi çektim. Sık iğnemi yaptım. 4 2 zincir sık iğnemi yaptım. 5 6 7 8 9 2 zincir bir sık iğne 10. Bu şekilde yaprağımız hazırlandı. En son bir tane de yuvadan sık iğnemizi yaptık. Şöyle güzel gösterişli bir yaprağımız var. Şimdi burada arkadaşlar bir tane sık iğne ile bağlamıştık yuvamıza. Yanına bir sık iğne daha yaptım. 1, 2, 3 zincir çektim. Bir kere doladım. 2, 2 çıktım. Küçük bir trabzan oluşturdum. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Geri döndüm. Kirpiğimi düğümledim. Yanına ikinci sık iğne 3. Biraz ip saralım.
4, 5, bir tane de yuvadan yaptım. 6 oldu. Şimdi en altta en son kullandığımız tığ battının altından da bir tane daha sık iğne yapıyoruz. Üstüne 1, 2, 3 zincir, sonraki tığ battının altından 1, 2, 3 zincir, sonraki tığ battının altından bu şekilde çiçek yuvalarımızı hazırlıyoruz. Şöyle göstereyim. Ben şimdi 3 rengim var. Her renkten birer tane yapacak kadar 2 tane daha çiçek yuvası hazırlayacağım. Sonra çiçeklerimizin yapımı için beraber devam ederiz. Ben oyamın çimenini hazırladım arkadaşlar. Aralarda 10'ar tane küçük çimen boşluk bıraktım. Dilerseniz daha sık ya da daha seyrek de yapabilirsiniz. Şimdi hemen çiçeklerimizin yapımına geçelim. Çiçeklerimiz de yapıldığında çok güzel bir oya oluyor. Hemen başlayalım. Pembe ipimle başlıyorum. İlmeğimi oluşturdum. Hemen geldim şöyle çimenime. Çimenimizin çiçek yuvası belli. 5 zincir çekerek burada küçük bir yuva bırakmıştık. Bu 5 zincirimden sık iğne ile giriyorum. İpimi tutturdum. Üzerine 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 zincir çektim. 10 zincirimin tığda kalan ilmek birinci ilmek. Altından geçiyorum. Tuttuğum ipin içinden geçiyorum. İkinci ilmek. Zincirimin altından, tuttuğum ipin içinden üçüncü ilmek. Dördüncü, beşinci, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Şöyle 20 tane ilmeğimi attım. Hepsini birden şimdi topluyorum. Düğümlüyorum. Sonra yeniden aynı yuvaya geldim. Sık iğne ile ipimi tutturdum. Üzerine 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16 zincir çektim. Örneğimin ters yüzünü döndüm. Ters tarafta fıstığımızın ön tarafından yine alttaki yeşil yuvaya sık iğne ile zincirimi tutturuyorum. Üstüne bir zincir çektim. Örneğimin düz yüzünü döndüm. Düz tarafta bir tane sık iğne yaptım. Bir tane sık iğne ile başladık. Üzerine 1, 2, 3, 4, 5 zincir. Hemen geliyorum 2 tane sık iğne. 1, 2, 3, 4, 5 zincir. Dönüşte 2 sık iğne.
5 zincir, yine zincirimin altından girdim. 2 tane sık iğne. 5 zincir çekiyorum. 2 tane sık iğnemi yapıyorum. Şu anda 4. kirpik olmuş oldu. 5 zincirimi çektim. Geri döndüm. 2 tane sık iğne. 5 zincirimi çektim. 2 sık iğne. Bu şekilde toplam fıstığımızın etrafına 10 tane kirpik yapacağız. Şu anda benimki 7 oldu. 2, 4, 6, 7. Yine 2 tane sık iğnemi yaptım. 5 zincirimi çektim. 2 sık iğnemi yaptım. Yine 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. 2 tane sık iğnemi yaptım. 9 oldu kirpiğim. Yine 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Son biterken bir tane sık iğne yapıyoruz. Başlarken de bir tane yapmıştık. Alttaki yeşil yuvamıza da bir sık iğne daha yaptık. Bir zincir çektim. İpimi kesiyorum burada. Hemen diğer çiçeklerimi de yapacağım şimdi. En son iplerimi yakıp ütüleyip size son halini göstermek istiyorum. Ben oyamın çiçeklerini tamamladım arkadaşlar. Ütüledim. Bittiğinde örneğimiz bu şekilde oluyor. Dediğim gibi daha sık veya daha seyrek yapmak isterseniz aralık mesafesini değiştirmeniz yeterli. Yakın plan fotoğraflarım Instagram'da olacak her zamanki gibi. Beğen butonuna basarsanız, kanalıma abone olursanız sevinirim. Şimdiden yapacaklara kolay gelsin. Herkesin ellerine sağlık.